Geldim Londra'ya. Polis kontrolünde işte pasaport kontrolünden geçiyorsunuz.
Alakalı herhangi bir noktada herhangi bir problem yaşadığınızda doğrudan okulunuzla zaten çözmeniz gerekiyor. Teyzenizin burada yaşaması da bence çok büyük bir avantaj.
Evet, aynen.
Çünkü hani bugün şey konuşuyoruz yani Londra'yı bitireceğim ve Brighton'a götürecek teyzem.
Evet. <laughs> O konuda çok mutluyum. Yani çok avantajını görüyorum, sağlıyor da teyzem sağ olsun. Yani kendi önceden de gittiği için hani nereler daha güzel, nereler daha yakın, nereleri gezebilirim. O yüzden çok yardımcı oluyor. Onun sayesinde de günlerim çok güzel geçiyor burada.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.